Değerli basın mensupları, Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf Odası, Ziraat Odası yetkilileriyle görüştük. Pek çok sorun aktardılar bize. Düşündüklerimizi, sorunun nasıl aşılacağını, nasıl çözüleceği konusunda düşüncelerimizi kendileriyle paylaştık. Kısa vadede esnafın, sanayicinin, tüccarın, evi yıkılan, dükkanı yıkılan insanın faiz borçlarının mutlaka silinmesi lazım. Bunu kendilerine aktardık. E, kredi borçlarının ise e, onların kaldırabilecekleri bir zaman dilimine göre ayarlanması ve takside, taksitlendirilmesi lazım. E, sorunu yaşayan, e, ciddi sorun yaşayan sanayi kuruluşları var. Bu sanayi kuruluşlarının da yeniden ayağa kaldırılması lazım ve e, bu konuda da kredi destekleri e, ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçların da mutlaka e, sağlanması gerekiyor. E, bankaların bu konuda e, iktidarla oturup konuşarak e, bu sorunu aşması için e, ya proje üretmeleri gerekir veya e, siyasal iktidarın e, belli konuda e, bankalara güvence vermesi gerekir ve bu sorunu e, bu şekliyle aşabilirler. E, en önemli sorunlardan birisi de e, nitelikli eleman sorunu. E, çok sayıda insan e, Malatya'yı terk ettiği gibi, Hatay'ı terk ettiği gibi Kahramanmaraş'ı da terk etmiş durumda. Bunlar büyük ölçüde Kahramanmaraş'ın dışındalar ve çocuklarını da bunlar okullara verdiler ve nitelikli personel, yani usta, mühendis gibi pek çok nitelikli personel olmadığı için fabrikalar verimli çalışamıyor. Bazı fabrikalar ise hiç çalışamıyor. Dolayısıyla nitelikli personelin tekrar iş başına dönmesi, fabrikalara dönmesi ve çalışması için de belli teşviklerin getirilmesi gerektiği ifade edildi. E, Çiftçilerin sorunları var. E, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız bir protokol yaptı. Burada esnafla ilgili, çiftçilerle ilgili bazı düzenlemeler olacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız kendilerini destekleyecek protokol çerçevesinde Ankara'ya gelecekler. Onlara belli imkanlar sağlanacak. Herhangi bir kira alınmayacak. Gübre desteği verilecek, yem, yem desteği verilecek. Bütün bunların tamamını yapacağız. Ankara Büyükşehir'in Kahramanmaraş'a verdiği desteği Ankara, İstanbul gibi büyük belediyelerimiz de, Muğla gibi, Aydın gibi belediyelerimiz de diğer sorumlu oldukları kentlere aynı destekleri verecekler. İşin özü şu değerli arkadaşlarım. Devleti yönetenler kısa vadede ne yapacaklarını açıklasınlar. Orta vadede ne yapacaklarını açıklasınlar. Uzun vadede ne yapacaklarını açıklasınlar. Devlet dediğiniz kurum liyakatle yönetilir. Devlet dediğiniz kurum bir riskle, bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığında neyi nasıl yapacağını, hangi vadede yapacağını oturup topluma aktarır, ifade eder. Bu anlayış sorunları çözmez, var olan sorunlara çok daha büyük yeni sorunlar ekler.
Türkiye'nin iyi yönetilmesi lazım. Buradan da bütün vatandaşlarıma şunu söylemek isterim. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bunların tamamını ama tamamını, var olan sorunların tamamını sırtlanacağız. Millet İttifakı olarak sırtlanacağız. Bütün sorunları çözeceğiz. Bütün vatandaşlarım emin olsunlar. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Türkiye güçlü ve yeterli kaynakları olan bir ülkedir. Eğer iyi bir yönetim, halkına hesap veren bir yönetim, saydam bir yönetim olduğu takdirde pek çok kuruluştan yardım da alabiliriz. Pek çok kuruluştan düşündüğümüzden çok daha uygun koşullarda kredi de alabiliriz. Dolayısıyla Türkiye bu sorunu aşar. Ayrıca deprem bölgesiyle ilgili alınacak kararların bir bütün halinde alınması lazım. Burada evler yıkıldı, konutlar yıkıldı, fabrikalar zarar gördü. Aynı şey Adıyaman'da da oldu. Aynı şey Hatay'da da oldu. Dolayısıyla kararların bir bütünlük içinde ele alınıp değerlendirilmesi lazım. Bu bütünlükten uzak parça parça kararlar alınırsa yine sorunlar çözülemez. Ama biz Millet İttifakı olarak bütün sorunlara talibiz ve emin olun bütün sorunları çözeceğiz. Adalet içinde çözeceğiz. Hepinize teşekkür ederim değerli arkadaşlarım.